T stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler. Sevgili yorumcum Emirhan Kızıloğlu ile birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. İlk on birler ve yedek isimler de ekrana gelecek. Birazdan müthiş maç başlayacak. Emir Hocam, bu diziliş hakkında neler söylenebilir? Dördüncü hakemden ona işareti geldi ve maç başlıyor. İlerliyor. Uzun bir top ama nereye? Defans görev başında. Van Aanholt. Vücudunu koyuyor orada. Pas yerini buldu. İyi karşıladı rakibini. Devam ediyor atak. Dubois. İyi sakladı topu, kaptırmadı. Alper Uludağ hızlıca ileri oynadı. Torreira. Kanatları kullanmak etkili olabilir. Şimdi önünde boş bir alan var. İleriye uzattı topu. Alparslan Öztürk. Geçit vermiyor orada. Van Aanholt. Ve Kerem Aktürkoğlu. Taraftarlar heyecanlı gol bekliyorlar. Orta alana doğru oynadı. Vuruş geliyor. Boşa harcanmış bir atak oldu.
Van Aanholt. Icardi ve Bafétimbi Gomis. Bafétimbi Gomis sola doğru aktardı. Gomis. Icardi. İleri oynadı. Mertens. Mertens. Oldukça kritik bir müdahale geliyor o noktada. Ve bir kontra atak şansı şimdi. İlerliyor. Maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarıda tekrar buradayız. Sevgili Emir Hocam, ilk yarı beklediğimiz gibi mi gitti sence? Evet, ilk kırk beş dakika golsüz tamamlanıyor. İkinci yarıda gol sesi gelecek mi izleyip göreceğiz. Ve ikinci yarı başladı. Kerem. Sergio Oliveira. Aslında isabet yok. Uzun oynadı. Pas yerini bulacak mı? Dubois. Torreira. Mertens. Mertens top almak için bekliyor. Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Alper Uludağ öne doğru.
The attendance for this match was twenty-four thousand nine hundred fifty.
Ve Bafétimbi Gomis. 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 Defans hattı rahat bir nefes aldı orada. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. İleri oynadı. Sergio Oliveira.
Demertens. Dubois. Maça genel anlamda şöyle bir bakacak olursak Emir Hocam, ortada bir maç diyebiliriz, öyle değil mi? Dubois. İlerliyor. Torreira. Bayiç. Karşı atak olabilir şimdi. Dengesini kaybetti. Haliyle topu da kaybetti. İleriye uzattı topu. Galatasaray maçı kazanmak istiyorlarsa risk alacaklar artık. İçeri bakıyor. Zamanında müdahale. Alper Uludağ. Bafetimbi Gomis. Şimdi Kerem. Bir vuruş. Topu uzak noktaya gönderiyor. Tehlike savuşturuldu. Ve son düdük geliyor. Mücadele bitiyor, evet. Evet, iki takım da yenişemiyorlar ve mücadele beraberlikle sonuçlanıyor.